Suskunum sana <laughs> Aynı şeye başlasam Suskunum sana Daha göğsünde bir kıyadeliyle Suskunum Güneşte kar bir kum tanesi Çatlayan dudaklarım oluyor Her gece Yağmura suskun, yaşamaya suskun. Haykırabilsem, belki bir nehir köpürebilir sesinde. Silinebilir kuraklığın bütün izleri. Up uzun çöller vadileşebilir içimde. Hangi güzelliği özlesem, sızkınım sana. Yürek boşluğunda bir of kadar sızkın. Özlüyorum seni, masmavi yaklaşıyorum sana bembeyaz. Ve kahroluyorum bir anda kapkara. Ah oluyorum, of oluyorum ve olsa Oysa haykıra bilseydim, ışık yumağı bir pınar olur soluğum. Hangi türkiye uzansan, suskunum sana Arıt arıt özlem özlem suskun Tut ki vurulmuş Aşktan bir kandan bir damla olmuşum Bir saçlarının rüzgarına Bir de ağzının kıyısına koymuş, Hangi dalga silebilirdi beni senden? Hangi kasırga koparabilir? Ben saç tellerinde bir ezgi olmuşum. Coşkuların her şahlanışında sana deprem deprem susmuşum. Ve sana susmaktan inan ki yorulmuşum. Yeter olsan gözlerinde ışık fırtınası, sözlerinde baskı yeter. Hangi kavgayı özlesem, kuşkunum sana. Zafer sabahlarında gece kadar, bayram sabahlarında yaz kadar suskun. Böyle güzellikleri de, böyle suskunlukları da lanet olsun. Ah, bu suskunluğun mu? Al artık. Al ki bütün yürütüler kahrolsun.